Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone ol butonundan ücretsiz abone olabilirsiniz. Bugünkü modelimiz şu şekilde, yine sıra işi gibi siyah çiçekli tülbentime uygun bir model. Siz de yapıp memnun kalabilirsiniz. Ben yine her zamanki gibi ufak bir yer bıraktım size göstermek için. Yine hemen oradan başlamak istiyorum. Hemen yeşil kısmımızdan başlayalım. İpimi iğneme geçirdim ve ilk düğümümü atıyorum. Zürafamdan iğnemi geçiriyorum. Tekli ipimi önden, çiftli ipimi arkadan düğümümü atıyorum. Fazlalık ipimizi keselim. Daha güzel göstereyim size. Zürafama düğümümü attım. Arada bir tane zürafa bırakıyorum. İkinci zürafaya bir düğüm daha atıyorum. Burada yuva bırakıyoruz. Şu şekilde bir yuva yapacağız. Ve 12 tane pırpır yapacağız üstüne. İkinci zürafama düğümümü attım. İlk zürafaya iğnemi geri getiriyorum ve geri dönüp bir düğüm daha buraya atıyorum. Ve şimdi yuvamıza bir düğüm daha atarak işlemimize başlıyoruz. Şu şekilde yaptım. Şimdi buraya 12 tane pırpırımızı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. pırpırımı da yapıyorum. Pırpır işlemimiz burada bitiyor. Hepsini aynı boyda yapmaya önem gösterelim. Modelimiz daha güzel olur. Şimdi tersini çeviriyorum. En baştaki pırpırımın üstüne dönüyorum. Düğümümü atıyorum. Hemen yanındaki zürafaya geçiyorum ve burada bir gözümüz oluştu. Bu şekilde pırpırlarımızın üstünü dönüyoruz. 12 pırpırımız vardı. Üstüne geri döndük. Ve şimdi pırpırlarımızın üstüne gözler yapıyoruz. Zürafa çekerek. Son pırpırıma geldim. Şu şekilde üstünü döndüm. Şimdi tekrar düz tarafını tekrar çeviriyoruz. Aynı şekilde üstünü bir sıra daha dönüyoruz. Zürafa geçerek yine. Üst üste ikinci gözümüzü oluşturmuş olacağız.
Modelimizi oluşturduğumuz yeşil kısım bu şekilde. Şu son göze geldiğimiz zaman üstte yapacağımız modelin sayısının tam olması için şuradan bir düğüm atarak üstte bir göz daha oluşturmuş oluyoruz. Hem dibine inmek daha kolay olacak. Şu şekilde aynı gözüme yaptığım yuvaya geri iniyorum. Bu şekilde arkadaşlar yeşil kısmımızı yaptık. Şimdi burada hemen yanındaki zürafaya geçiyorum. Burada kaç zürafa? 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4 ve 5. 5. yaptığımız zürafanın üstüne geri dönüyorum. Buraya bülbül tükürüğü dediğimiz işlemi uyguluyorum. Şu şekilde bir diğer modelimize birleştirene kadar şu işlemi yapacağız arkadaşlar. Bir öncekilerde 11 yapmıştım sayılarını. Bir eksik bir fazla fark etmiyor. Bilmiyorum burada kaç tane bülbül tükürüğümüz olur. Bu şekilde devam ediyorum. Yeşil kısmımı bitirip üst renkli modelimize geçmek için size geri döneceğim. Yeşil kısmımızı tamamladık. Şimdi üst renkli yaptığımız yerlere üst modelimize geçeceğiz. İpimi iğneme geçirdim. Pembemsi bir ip. Hemen şuradaki gözümüze düğümümüzü atıyoruz.
Buraya küçük bir pırpırlı dağ yapacağız. Düğümümü attım. Yanındaki zürafaya geçtim. Tekrar buraya 3 tane göz yaptım. 3 tane göz yaptım. Zürafa çekerek başa geri dönüyorum. Geri döndükten sonra döndüğüm başa bir tane ufaklı bir pırpır yapacağım. Şu şekilde, bu şekilde devam edeceğiz. Burada gözümüzü eksiltme işlemini yapıyoruz. Gözümüzü 2'ye düşürdüm. Tekrar başa geri döndüm. Ufaklı bir pırpır daha. Yanındaki zürafaya düğümümü attım ve en tepeye geri dönüyorum. En tepeye bir pırpır daha yapıyoruz. Ve modelimizin üst kısmı bu şekilde devam edecek. Yine hardal sarısı ve maviyi kullanacağım yanında. Aynı işlemleri yanında da yapacağım. Ara pırpırlarımıza da gelince onu da göstereyim. Kaçın? 1, 2, 3. 3, 4, 11 tane aramız var. Bunu siz rastgele de ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle göstereyim. Üçüncüye yapayım. Üçüncüye hemen üçüncü bülbül tükürüğümüze düğümümüzü atalım. Bu aradaki sayımız, yani biraz arayı uzun tutayım derseniz sayı size kalmış.
Buraya 3 tane pırpır yapıyorum aynı renginden. Sonra yine hardal sarısıyla maviyi kullanacağım. Tülbentimin çiçekleri o renkte. Sizin de tülbentiniz hangi renkte ise o rengi kullanabilirsiniz. Şu şekilde yine devam edeceğim. Diğer renklerimi kullanacağım. Aynı şekilde yapacağım. Bitmiş halini size göstereceğim. Evet, hardal sarımızı da yaptık. Ben maviyi de size göstermek istiyorum. Son işlemimiz olarak kafanız karışmasın diye bitmiş halini gösterecektim ama son pırpırlı dağımız için mavi ipimin düğümünü attım. Son 4 tane gözümüz kaldı yeşilde. Burayı modelimizin mavi küçük dağını yapacağım. Yine 3 tane zürafa çektim. Başa geri döndüm. Yine aynı başa bir tane pırpır yaptım. Dağımızın gözünü ikiye düşürdüm. Tekrar başa geri dönüyorum. Bir pırpır daha. Şimdi gözümüzü 1'e düşürüyoruz ve en tepesine düğümümüzü atıyoruz. Bir pırpır da tepeye yapıyoruz. Evet, dağ işlemimiz bu şekilde. Yani modelimizin çiçek kısmı bu şekilde tamamlanmış oluyor. Şu ara sıradaki pırpırlarımıza gelince şu şekilde arada bir tane bülbül tükürüğü bıraktım. Yine tekrar bırakıyorum. Aramızın mavisini de tamamlayıp işlemimizi bitirelim. Videoyu çok uzun tutmamaya çalışıyorum sıkılmamanız için. Kısadan ve anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yine modelde anlayamadığınız bir yer olursa videomun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan iletişime geçebiliriz.
Evet, mavi pırpırımız da bitti ve modelimiz bitmiştir. Şu şekilde güzel bir model oldu. Çiçekli tülbentlere daha güzel olur. Ben bu modeli çok beğendim, severek yaptım. Siz de beğendiyseniz videomun altından beğeni yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.